Günaydın.
Günaydın. Ne oluyor? Çalışacak başka oda kalmadı mı şirkette?
Bu odanın artık benim olduğu söylendi.
Kim söyledi?
Halil Bey.
Ne demek oluyor bu? Bana sormadan avukatına nasıl odamı verirsin?
Çünkü artık senin bu şirkette işin yok.
Ben bu şirketin yönetim kurulundayım.
O zaman sadece yönetim kurulu toplantılarına gelir, konuşur, gidersin.
Benim müşterilerim var.
Senin artık hiçbir müşterin yok Zeynep Hanım. Bu holdinge bağlı şirketlerin temsil hakkını feshettim.
Zamanın azalıyor demiştim. Benimle anlaşmak yerine karşını almakla çok büyük hata ediyorsun. Çok pişman olacaksın Halil, çok.
Zeynep Hanım, hadi bakalım ne yapacaksan yap. Görelim bakalım marifetlerini bir an önce.
Fırtına sizin odada da esti mi?
Hem de nasıl? Şimdi de kapının dışında esiyor fırtına. Otur otur. Nasıl gidiyor?
İyi görünüyor. Karşı tarafın adresine ulaşamadığımız için yüksek tirajlı bir gazetede ilanen tebligat yapmıştık. İtiraz süresi bugün doluyor.
Çok güzel.
Emniyetten de çok yardımcı oldular. Duruşma gününe kadar Mustafa'nın arandığı suçlarla ilgili bütün tanıkları mahkemeye sunacaklar.
Komiser Ömer'e ne kadar teşekkür etsek azdır.
Emniyetten bu davayla ilgili bir polis de tanık olarak dinlenecek. Büyük bir aksilik çıkmazsa tek celsede boşanma gerçekleşecek Halil Bey.
Var ya, bana bugün bundan daha iyi bir haber veremezdin.
Büyük bir aksilik çıkmazsa.
Çıkmayacak. Çıkmayacak. Eminim.
Menekşem.
Şimdi ölmezsem artık hiç ölmem.
Her şey tamam. Dosyamız eksiksiz. Emniyetten belgeler geldi. Tanıklar da tamam.
Hı hı.
Kadir Bey, siz de tanıksınız.
Ya söylediler ama inşallah gerek kalmaz.
Duruma göre bakacağız artık.
Ne kadar çok kanıt verirsek o kadar çabuk biter iş oğlum. Çağırın çağırın siz, tanıklık etsin.
Tamam buyurun. Bakın ben burada söylemiştim ne yazdığını ama avukat bey herhalde beni pek dinlemedi. Ertelendi artık, yapacak başka bir şey yok.
Menekşe Doğan Türk Mustafa Genç.
Ondan sonra hallederiz.
Hadi canım.
Menekşe Doğan Türk Mustafa Genç.
Tamam geldik. Hadi ana.
Çok ateşin var mı baba?
Yok kızım yok. İyiyim.
Şebnem, çok yaklaşma kızım babana. Vallahi sen de hasta olursun sonra.
Tamam.
Çekil güzel kızım, uzak dur. Anne doğru söylüyor.
Geçmiş olsun Hakkı Bey.
Sağ ol Nimet abla.
Hakkı, daha da çıkmış sanki.
Üşüyorum ben ya.
Örtmek de iyi değil. Şimdi ilaç etkisini gösterir. 6 saat sonra tekrar alacak ilacını Nimet abla.
Merak etme. Çorbasını da getiririm sıcak sıcak. İlacını da içiririm.
Allah razı olsun. Yavrum, Nimet teyzeni üzme bugün, olur mu?
Ben babamla kalacağım. Gitmeyeceğim Nimet teyzeye.
Olmaz anneciğim, baban hasta. Hadi üzme beni.
Babamla kalacağım.
Kalsın kalsın. Yaklaşmaz yanıma. Oturur öyle televizyon seyreder. Değil mi benim kızım?
Hı hı.
Ben de ara ara yoklarım. Aklın kalmasın. Hadi geç kalacaksın.
İyi o zaman. Hadi ben gidiyorum.
Emine. Patrona çaktırma. Telefon etti. Bana söyledi bugün gelemeyeceğim diye dersin. Tamam mı?
Tamam tamam, merak etme. İdare ederim ben.
Ay çok sağ ol.
Şuna bak. Babası evde diye hasta olduğuna sevinecek neredeyse.
Annesinin güzeli.
Güle güle.
Merak etme bize.
Sen de az merhametli değilsin ha.
Niye ki?
Bunca seni arayıp sormamış adamı hasta diye evine aldın. Ben olsam mahalleye sokmazdım.
Gördün Şebnem'in halini. Ne yapayım? Yani babası bir yerde. Hadi sana emanet bizimkiler. İnşallah akşam erken gelirim ben.
Merak etme. Güle güle. Hayırlı işler.
Sağ ol.